Dünya ünlü ressamlarımızdan Burhan Doğançay'dan çok özel tasarımlar. Deniz Kurbanzade yeni kitabı Mino'nun tanıtımını ünlü isimlerin katılımıyla gerçekleştirdi. Sırada bu iki haberimizin ayrıntıları var.
Burhan Doğançay'dan özel tasarımlar.
Kurdeleler serisinden yapılan, dışarıda yapılan tabaklar.
Kendisine destek vermek adına, eşim burada olamadı ama desteğimizi göstermek adına bugün katıldık.
Deniz Kurbanzade'nin yeni kitabı Mino sanatseverlerle buluştu.
Bir büyük aşk var, serüven var, macera var.
Dogancay Sanat Kültür ve Eğitim Vakfı'nı desteklemek için düzenlenen özel bir etkinlik, iş ve sanat dünyasının önde gelen isimlerini buluşturdu. Etkinlikte ünlü ressam Burhan Doğançay'ın bir işletmenin tabakları üzerinde yeniden hayat bulan tasarımları tanıtıldı.
Kurdeleler serisinden yapılan, dışarıda yapılan tabaklar. Bunu Barış, yani Sunset ön ayak oldu. Bunun geliri yani satıştan gelir tamamen Dogancay Müzesi'nin yaşaması için. Çünkü müze yaşamakta çok şey çekiyor. Bir güçlük çekiyor. Yani geliri bunun satışından müzeye gidecek.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış'ın eşi Beyhan Bağış'ın da katılımıyla destek verdiği davete ressam Burhan Doğançay, eşi Angela Doğançay ile birlikte katılmıştı.
Biliyorsunuz Burhan Doğançay ülke olarak çok gurur duyduğumuz bir sanatçımız. Ben ve eşim çok eski yıllara dayanıyor dostluğumuz. New York'tan kendisini tanıyoruz. Dolayısıyla sanat vasıtasıyla dünyaya kültürümüzü tanıtıyor olması, Türk sanatçıları adına bu kadar geniş bir kitle tarafından kabul görmüş olması bizlerin hakikaten göğsünü kabartıyor. Biz de kendisine destek vermek adına, eşim burada olamadı ama desteğimizi göstermek adına bugün katıldık. Başarılarında tabii ki devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ev sahipliğini işletmenin sahibi Barış Tansever ve eşi Alize Tansever'in üstlendiği tanıtım davetinde tabak tasarımlarını gerçekleştiren firmanın bağlı olduğu Eczacıbaşı Holding'in Yönetim Kurulu Başkanı Bülent Eczacıbaşı ve Başkan Yardımcısı Faruk Eczacıbaşı da yer aldı. Revna Demirören, Dilek Türker, Berrak Barut ve Siren Ertan Çarmıklı davete katılarak tasarımları yakından incelediler.
Dogancay imzalı Kurdeleler serisinden seçilerek özel üretilen tabakların tanıtıldığı davetten ayrılıyor. Deniz Kurbanzade'nin yeni kitabı.